Çok teşekkür ederiz efendim. Alkışlarınızı hak eden konuklarımız var. Hadi biz de alkışlayalım Barış Bey. Barış Bey karşılığını versin Cansu Hanım'a.
Teşekkür ederim.
Cansu Hanım ta Ankara'dan kalktılar geldiler.
Evet, Ankara'dan geliyorum.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok iyiyim. Öğrendiğim kadarıyla bu sizin ilk yarışma deneyiminiz.
Evet, evet, evet.
Ne mutlu bana. Ama onun dışında pek bir şey söylememişsiniz. Bir tanışma videosu gönderdiniz. Mesleğinizi biliyorum.
Evet, evet, evet.
Muhtemelen yoğun çalışıyorsunuz, onu da biliyorum. Sağ olun, bize vakit ayırdınız.
Ben teşekkür.
Ama kendinize vakit ayırdığınızda neler yapıyorsunuz? Biraz onlardan bahsetmek istiyoruz sayın seyircilerimize. Uygun mudur?
Tabii, uygundur.
O zaman sizi şu tarafa doğru yönlendireyim.
<laughs> Cansu Koçak Orhon, Ankara'da yaşıyorum. Şantiyede mimarlık yapıyorum. Burada İstanbul'da okudum Yıldız Teknik'te. Boş zamanlarımda genelde arkadaşlarımla ve ailemle zaman geçirmeyi seviyorum. Bu şekilde.
Arkadaşlarınız, aileniz Ankara'da mı?
Evet, hepsi Ankara'da. Yani burada da var çevrem ama genel Ankara'da.
Burada da illaki. O zaman sizinkisi böyle hem ziyaret hem ziyaret.
Aynen, yani bildik yerler benim için iyi oldu.
Hem bizi ziyaret ettiniz hem etrafı.
<laughs> Hem de evet.
Ama bunun bir de hafta finali var. Onları hesap ettiniz mi efendim?
İnşallah.
Hadi bakalım, hayırlısı.
<laughs> İnşallah.
Beyefendi ayağının tozuyla geldi.
Evet, öyleyim.
Ama güzel geldi yani. Hoş geldi.
Evet, öyle oldu. Hoş bulduk.
O bulunduğunuz noktadan da memnunsunuz zannediyorum.
Evet, çok memnunum.
Çok güzel. Bizi de memnun ettiniz. Eksik olmayın.
Teşekkür ederim.
Hukuk okuyor kendileri. Ben niye anlatıyorum? Buyurun siz devam edin şu tarafa doğru.
Tabii. İsmim Barış, Marmara Üniversitesi'nde hukuk fakültesindeyim şu anda. Kısmetse son senemdeyim. Onun dışında, evet, onu bir...
Kısmetse eklemeniz bazı düşünceler yarattı hepimizde. <laughs>
Yok, bu sene son senemdeyim diye düşünüyorum. Onun dışında ben de boş zamanlarımda yani genelde arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. Öğrenciliğin son zamanlarının biraz tadını çıkarıyoruz gibi bir şey.
Biraz böyle anladığım kadarıyla hüzün basmış beyefendi.
<laughs> Evet, sonu diye.
Son sene olmanın verdiği bir şey. Videosunda da işte bir daha İstanbul'a Allah bilir ne zaman geliriz filan demişti. Acaba nerede oturuyorlar dedim.
Geliyorsunuz. <laughs>
Bursalıymış kendisi. Gelip gidiyormuş yani. Mesleğinizi yapacaksınız ama anladığım kadarıyla değil mi?
Evet.
Çünkü hukuk fakültelerinden çok meslek erbabı çıkıyor o yüzden. Siz mesleğinizi yapacaksınız.
Evet. Evet. Şu an ya avukat enflasyonu biraz olduğu için yani bir an önce de mezun olup işte kapmak istiyorum açıkçası.
Hı hı. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ama siz zaten zora alıştırmışsınız kendinizi. Öyle çok rahat da geçmemiş öğrencilik hayatı. Bir taraftan da çalışmışsınız anladığım kadarıyla değil mi?
Yani evet. Yani şu an çoğu öğrenci gibi bir yandan da hani part time olsun, kendi işte aileme destek olabildiğim kadar olmaya çalıştım.
Tebrik ederim efendim. Genele yayılmış olması bunun kolay bir iş olduğunu ispatı değil bence.
Doğru tabii.
Zor bir iş yapmışsınız, devamını da getiriyorsunuz. Ümit ediyorum her şeyi arzu ettiğiniz şekilde ilerler.
Teşekkür ederim.
Ümit ediyorum burada da. Siz hafta finalini düşünmüş müydünüz?
Teşekkür ederim. Ben zaten İstanbul'da olduğum için her zaman hazır.
Yaparız o işi diyorsunuz.
Evet.
Tamam, o zaman sağ ve şartlar müsait. Ben şöyle harf tablosunu bir gözlerinizin önüne sereyim. A harfi tez canlı hemen kendini gösterir. Sonrasında da zarı gelecek. Döndüreceğiz efendim. İçerisinde 6 tane soru var. Artık hangisi denk gelirse. Başlasın mı?
Evet.
Başlayalım.
Buyurun dönüyor.
A harfiyle başlayan bir cevabımız olacak. Sorumuz da bilene 3 puan kazandıracak. Nasıl sormuşuz? Parayı verene göre borç. A. Hop burası.
Alacak.
Alacak kesinlikle doğru. 3 puanı yakaladınız. Şimdi işte o petekleri birbirinin arkasına efendim boncuk gibi dizeceğiz. Sıra B harfinde. Barış'ın B'si. Buyursunlar. Çok teşekkür ederim. Hemen size 2 puanlık bir soru okurum. Demek ki ilkinden daha kolay olabilir. Daha hızlı olmak gerekebilir. Okuyalım. Diyor ki terbiyeli, ölçülü davranışlı erkek B. Hop.
Beyefendi.
Beyefendi 2 puan değerindedir. 3'ün karşısına 2 yerleşir. Şimdi C harfi. Cansu'nun C'si.
Evet.
Buyursunlar efendim. İşte bir 3 puanlık soru daha. Hızlıca onu da okuyorum. Tatlı bir kelime. Diyor ki küçük ve sevimli kız çocuğu. C, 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 C burası.
Cimcime.
Cimcime öne geçirdi Barış Bey. Cansu Hanım da biliyordu. Tek sıkıntı neydi efendim? Erken başladılar. Bir süre sonra böyle limon sıkma arzusunun içerisine girdiler ama <laughs> yakalayamadık.
Evet.
Yakalayamadık. Tamam. Şimdi bakalım kaç puan? İlk satır zaten alışma satırıdır. O yüzden böyle ikiler, üçler çok çıkıyor karşınıza efendim. Ç harfiyle başlayacak, 2 puan kazandıracak. Sorusu yerinden oynayan eklem Ç. Burası çok güzel.
Çıkık.
5'i 7 yaptınız. Çok uzaklaşmadı, merak etmeyin. Bir zarla çözülür efendim. Belki o zar bu zardır. D harfinden geliyor. Peşinde 4 puan getiriyor. Tek kelimeden oluşuyor. Sizin o taraflardan bahsediyor. Buyurun. Demiş ki adı konik tepe anlamına gelir. Sinop'un bir ilçesi, Ankara'nın bir semtidir. D. Hop.
Dikmen.
Dikmen bir Ankaralı olarak nefes bile almadan cevaplayabilecekleri bir soru ve duruma bakın. 7'ye 7. En sevdiğim şey. Bozalım hadi onu. Belki E harfiyle birlikte o 7'lerden biri iki basamaklı olacak. Olur mu? Olur. 4 puan getiriyor efendim, şöyle soruluyor. İki kelimedir cevabımız. Konut içinde gündelik olarak yapılan her türlü uğraş. E. Hop hop burası.
Ev işi.
Ev işi kesinlikle doğru. Sürat felaket Cansu Hanım.
Evet.
Çok hızlısınız efendim, çok hızlısınız. Size butonlar yetişemiyor, ne oluyorsa ondan oluyor. 11'e 7. Şimdi F harfiyle birlikte tekrar yakalanabilir o beraberlik. Hatta geçebilirsiniz bile. 5 puanlık bir soru geldi. Tek kelime, batı kökenli, oldukça uzun. Şöyle sorduk. Dedik ki ilaç bilimi uzmanı F, F, F.
Farmakolog.
Farmakolog. Serin kanlılığıyla sizi yeniyor.
Evet.
Vallahi serin kanlılığıyla yeniyor. Gelin şöyle yapalım. G harfini bekleyin bu sefer. Elinizi bence onun üzerine koymayın.
Evet.
Ben G dediğim anda siz basarsınız zaten.
Tamam.
Eminim. Döndürdüm zarı.
İkinci satırın ilk sorusu yine 5 puan birden kazandırabilirmiş. İki kelimeden oluşuyor, birleşik yazıldığı da görülüyor. Okuyalım. Sema, felek, asuman da denen yeryüzünün üstünü kaplayan boşluk G. Hop!
Gökyüzü.
Bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu? Gökyüzü değil. Basın bakayım şimdi. Heh! Çalışıyor.
Ben de gökyüzü diyeceğim ama değil.
Gökyüzü. İkinci defa yanlış. İki kelimeden oluşuyor demiştim. Gök güzel. Ama ikinci kelimede bir problem var. Gelin şu 5'i bir 4'e indirelim. İkinci kelime 5 harfliymiş. Nasıl bitiyor ondan bahsedebilirim. Ama bu ne yazık ki o güzelim 4 puanın 3'e inmesine sebep olur. İyi anlaşma mı?
İnebiliriz sanki.
Evet.
Tamam. Habbe der gibi bitiyor. Hop burası.
Gök kubbe.
Çok hızlı.
Evet.
<coughs> Beyefendi gerçekten çok hızlı, hiç belli etmiyor. Hızlı olan kendini belli eder.
Evet, evet. <laughs>
Yani gözlerine, bakışlarına, vücut lisanına yansır. Yok. Hakikaten dümdüz çalışıyor.
Sakin ve sessiz.
Çok iyi poker oynuyordur muhtemelen. <laughs> Neyse biraz daha samimi olalım, öğreniriz efendim. Dönsün zarlar. 4 puan değerinde H harfiyle başlıyor. Şöyle sorulmuş. Demiş ki hem bir işi başkasına devretme hem yüksek ateş nedeniyle oluşan nöbet H. İşte bu.
Havale.
Havale kesinlikle doğru. Kurtulduk o 7'den. Artık iki basamaklı puanlardayız. Şimdi üzerine bir şeyler koyma zamanı. Bu bizim ilk muallak peteğimiz.
Hı hı.
I mı İ mi belli değil. Buyurun sizin uğrunuz da çözülsün. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
4 puanlık bir soru. Yani I harfiyle başlayan bir cevap çıkacak karşınıza. Okuyalım. RADYOLOJİ'NİN TÜRKÇE KARŞILIĞI. I. Hop. I1. I2.
Radyoloji yok bende.
I3 diyecektim. Bir daha düşünün. Yok mu? İki kelime. I3 yaktık, kırmızıyı söndürdük. Cansu Hanım.
Işık bilim.
Bence bunu butonu bastıktan sonra çok yakın.
Işık bilim. Işık bilimi.
Işık bilimi yalnızca ilk kelimede bir problem var. Tek bir harfte problem var. Hop.
Işı bilimi.
Işı bilimi. Siz o harfi tamamen.
<laughs> Işın bilimi.
Işın bilimi 4 puan değerindedir. 11-15 yapar.
Çalmaya çalıştım ama
Güzeldi. Güzel bir hareketti. Tebrik ediyoruz. Bunlar bu sahalarda görmek istediğimiz hareketler efendim. Dönsün zarlar. Ortasına çok az kaldı. K harfinin peşindeyiz. Oo, en sonunda 6 puanlık bir soru çıktı. Tek kelime. Pek yaygın kullanılmayan bir kelime. Özbeöz Türkçe. Hodbin, egoist, bencil. Bu K harfiyle başlayandan hepsi daha çok kullanılır. Hodbin bile.
Ne anlama geldiğini biliyoruz değil mi efendim? Türkçeleştirsek nasıl Türkçe?
Kendini seven,
Kendini seven. O iki kelime. Durun şu 6'yı bir 5'e indireyim. Sonunda da işi yapan kişi eki var.
kendinci,
Kendinci mi?
benci.
Yok yok yok. Bir harfte hata var. Kendinci mi?
Kendimci.
Kendimci mi? Buyurun. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama önderi değiştirdik efendim. 20'ye 19 oldu ama topu topu bir puan gibi bir fark var. Yarışmanın da tam ortasındayız. O zaman dönsün zarlar. Buyursunlar. Barış Bey 3 puanlık bir soru getirdi karşımıza L harfiyle başlayan cevabıyla. Gayet de hızlı cevaplanır. Hem yer kabuğu parçası hem tabela. L. Ah şunu erken basmasanız.
Levha.
Levha kesinlikle doğru. 3 puan daha. Artık harfi beklemek değil, soruyu da beklemiyorsunuz Cansu Hanım, rica ederim. Buyurun M harfine. Şunu vereyim size. Sizi biraz uğraştırmam lazım. Başka butonlara da basarsanız belki ona biraz daha geç basarsınız. 4 puan değerinde nasıl sorulmuş? Demiş ki süt ürünleri üretip satan küçük işletme. M. Hop.
Mandıra.
Mandıra. Kesinlikle doğru cevap. Şimdi şu noktadan itibaren mi yapacaktık bunu?
Ellerinizi çekin.
Yok.
<laughs>
Birincisi bence üzerine koymayın elinizi.
Koymayın. Aha.
İkincisi malumunuz mayındaki gibi bastığınızda değil de elinizi çektiğinizde çalışıyor.
Ha.
Siz böyle alt kata inmeye çalışıyorsunuz gibi. Öyle yapmayınız. Olur mu?
Al.
Buyurun gelsin N harfi. Bastım çektim. N harfinden 4 puanlık bir soru geldi. Hemen okurum. Demiş ki Amerika Birleşik Devletleri Kanada sınırındaki dünyaca ünlü şelaleler. Ne? Hop!
Niagara.
Ne kadar güzel oldu bu iş. 20-24 oldu. Aradaki puan farkı 2'ye indi. Şimdi O mu Ö mü? Öncelikle onu öğreneceğiz. Geliyor, geliyor, geliyor. 3 puanlık bir soru. Demek ki O harfiyle başlıyor. Aynı zamanda bir birleşik kelime şöyle sorulmuş efendim. Demiş ki subay ve astsubay lokali. O. Hop.
Ordu evi.
Bir anda görüyor musunuz? Butonla arasındaki bağı kurduğunda nasıl öne geçti Cansu Hanım? O zaman dönsün zarlar. P harfi için. Kaç puan değerinde bir soru? 5. Çok güzel. Tek kelime mastarla bitmekte. Aslına bakarsanız 4 de olurdu. Ama 4'te sorduğumuzda problem yarattı. O yüzden bir puan fazladan. Sertleşmek, katılaşmak veya güçlenmek, kuvvetlenmek. P. Top.
Pekiştirmek.
Tek kelime, pekiştirmek de tek kelime de fazla ek var bence. Onu küçült.
Pekiştirme.
Pekiştirme mi?
Pekişme.
Pekişmek.
Pekişmek.
Şimdi anlaştık. Oh! Yoksa harf sayısını göstermek için bir puanı indirmem gerekecekti.
Ha, evet.
Güzel toparladınız efendim. Bakın öne bile geçtiniz. Beyefendiciğim rica ederim.
Basalım.
Tamam, serin kanlı bir tarzınız var ama her noktada da bu kadar serin olmaya gerek yok.
Doğrudur.
Üşütürüz. Buyurun 4 puan değerinde bir soruya. Solmak anlamında bir söz dizisi. R.
Hop.
Rengi kaçmak.
Rengi kaçmak. Güzel başlangıç ama.
Rengi atmak.
Rengi atmak. Tam bizim aradığımız cevap. Aslına bakarsanız ikisi de doğru. Biz illaki o kutuların içindekini istiyoruz efendim.
O.
Son satır.
Hı hı.
Artık 5'ler 6'lar daha çok çıkar karşınıza. İsterseniz sindire sindire cevaplayalım. Buyurun. 5 puan. Nasıl sorulmuş? Demiş ki saklanan nesneyi bulmaya çalışan ebenin diğer oyuncular tarafından yönlendirilmesine dayalı bir oyundur S.
Saklambaç.
Saklambaç değil. Saklambaçta saklanan bir nesne yok.
Aa, doğru.
Burada bir nesneyi saklıyoruz. Sonra ebe onu bulmaya çalışıyor. Biz de ona diyoruz ki ya yaklaştın, uzaklaştın.
Soğuk sıcak.
Soğuk sıcak ya da tersi.
Sıcak soğuk.
Sıcak soğuk. İkisi de olur. 37'ye 30 oldu. Aradaki puan farkı 2 zarla çözülebilir noktaya geldi. Şu ana kadar önderliği hep elde tuttunuz efendim. Onun rehavetiyle sakın ha devam etmeyiniz. Buyurun bir daha. Buyurun bir daha. Oradan gelen puanı yerleştirirsek sizin tarafa çok güzel olacak bu iş. 6 puan gibi kocaman bir puan. Okuyalım. Diyor ki öncelikli satın alım hakkı. Şe. Hop.
Şua mıydı?
Şua mıydı o?
Biraz hatırla.
Şua ışın mıydı yoksa? <laughs> Ama ona çok benzer bir şey.
Evet.
Neydi acaba o? Hı?
Şia yok.
Şia değil. <laughs> Şia değil.
Şua.
Daha uzak coğrafyalara gitmeye gerek yok. 4 harfli. O kadarını söyleyebilirim zannediyorum. Siz bir düşünün, ben Ş1 dedim size. Sayıyorum Cansu. Ş2.
Bende yok şu an.
Yok mu? Evet. Yapmayın yahu. Ş3 dedim, yaktım kırmızıyı söndürdüm.
Bende de yok.
Yardımcı oldu aslında. Hiç yani o 6'yı böyle aşağılara indirmek istemiyorum. Çünkü 4 harfli olduğunu da ben söyleyiverdim. Ağzımdan kaçıverdi. <laughs> Toparlarsınız siz bunu. Neredeyse çözdünüz canım. Böyle bir işaret zamiri var gibi başında.
Evet.
Sonunda da sanki bir nota var. Ş1.
Şu şufa.
Şufa hakkı 6 puan birden kazandırdı. 36'ya 37 oldu. Aradaki puan farkı 1'e düştü. T. Gel bakayım buraya sen. Dön bakalım. Ne getirdin? 4 puan. Hızlıca okurum. Tek kelimedir, çok da kolaydır. Bir kuşun ve bir balığın ortak ismidir. T. Hop hop. T1. T2. Kedi olsaydı tekir derdik. Ama kuş diyor. T. 3 dedim, yaktım kırmızıyı. Şimdi turna 4 puan birden kazandırdı.
Turna.
41 kere maşallah efendim. Fakat üzerine 4 defa daha dönecek bu zar.
Evet.
U mu Ü mü? Şimdi öğreniriz.
5 puan değerindeymiş. Hızlıca okuruz. Diyor ki böbrek ve idrar yolları erkek üreme sistemiyle ilgili bilim dalı. Ü. Hop.
Üroloji.
Üroloji. 41'e 41 yaptı. En sevdiğim şey. Şimdi patlatacağız ama. V harfi. Çık karşımıza. Dön. Fark ettiğiniz üzere biraz keyiflendim. Kusura bakmayın. Kendimi tutmaya çalışıyorum. Bakalım kim 45 olacak. Hemen sorusu geliyor. Demiş ki etkili, etkileyici, hedefini bulan ve etkili, etkileyici, hedefini bulan. Öz be öz Türkçe. Mesela slogan düşünelim. Etkili, etkileyici ve hedefini bulan bir slogan.
Vurucu.
Vurucu 4 puan değerindedir. 41'i 45 yapar. Efendim kazananı belirleyecek sadece ve sadece 2 tane zar kaldı. Buyurun biri sizin. Cansu Hanım Y harfinden 4 puanlık bir soru getirdi efendim karşımıza. Hemen okuyalım. Tek kelimedir, mastarla biter. Der ki aşırı duyguları azalmak, sakinleşmek. Y. Hop.
Yumuşamak.
Yumuşamak olabilir ama bizim aradığımız değil. Aşırı duyguları azalmak, sakinleşmek.
Yatışmak.
Yatışmak, evet o bizim aradığımız cevap. Ve bakın ne yaptı efendim.
Evet.
Yani bu zarın dönmesi ve beraberinde 8 getirmesi gerekiyor. Ne yazık ki öyle bir şey imkansız.
Evet.
O zaman size bir alkış verelim öncelikle.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizinkini sonraya saklıyorum.
Sonra kalsın.
Müsaadenizle bu zarı da döndürmenizi rica ediyorum.
Tabii ki.
Buyurun. Karşılaşmanın son sorusu. 3 puan değerinde görelim nasıl sorulmuş. Geçmişe veya geleceğe yolculuk yaptıran fantastik araçtır. Z.
Zaman makinesi.
Nereye giderdiniz?
Nereye giderdim?
Nereye?
Herhalde 60'lı 70'li yıllara gitmek isterdim.
Geçmişe.
Evet.
Geleceğe değil.
Yok, hayır.
Gelecekten ürküyoruz biraz.
<laughs> Geçmişe.
Siz Barış Bey.
Ben de geçmişe giderdim.
Allah Allah. Oysa ki geleceğimizin teminatı gibi gözüküyorsunuz. Alkışı da hak ediyorsunuz yani. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Şunu size teslim edeyim efendim.
Tebrik ederim.
Güzel günlerde okursunuz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Yolunuz tekrar İstanbul'a düşerse de unutmayın. Bir daha buraya gelip yarışabilirsiniz.
İnşallah.
Olur mu?
Teşekkür ederim. Olur.
Çok çok teşekkür ederim. Barış Beyciğim biraz bekleyiniz. Şimdi size bir rakip bulacağım. Sonra finalde tekrar karşı karşıya geleceğiz. Ondan önce her ikinize de bir kuvvetli alkış daha. Hak ettiler.
Teşekkür ederim.